İlk suçumuz nasıl diyeyim sana, bir dükkana girip oradan laptop, telefon, bilmem ne plazma falan almaktı. Ondan da zaten ilk suçumuzdan 3-4 ay sonra ilk dosyamı yaptım. İlk suçum 2012'nin 4. ayı, yakalanış tarihimde 2013'ün kaçıncı ayı, 9. ayı falan da yakalandım. 100-130 milyar civarıydı. 7 kişi bir arkadaşlarımızla bir yere girdik. Parayı tabii aldık, gençiz, araba kirala karşıya git. Öyle bir şeyler oldu. Parayı o zaman daha evli de değildim açıkçası. Yaşım da gençti. Yanımızda ehliyetli biri arabayı kiraladı. İşte Vito kiraladık. Sağa sola gitmeler, gezmeler, orada burada harcamalar, kulüplerde falan. O şekilde parayı harcadık. Kendimize ayakkabılar her gün, yeni çamaşırlar. Giydiğimiz şeyi sadece tek bir günde giyiyorduk. Biraz da içeride sıkıntılar yaşadım. Cezaevi biraz değişik bir yer. Burada yaptığını içeride yapamazsın. Burada rahat olduğun kadar içeride olamazsın. Bir de şunları çok gördüm. Dayak atmalar, kırmalar falan. Bu şekilde cezaevi hayatım geçti. İlk ne zaman uyuşturucuya başladım? 15 veya 14 yaşlarımda o zaman nasıl diyeyim sana, ot içiyorduk, kubar içiyorduk. Cahilliğimizde. Onları da tabii ki bıraktık arkamızda. Şu anda hiçbir şey kullanmıyorum. Ama zamanında ilk uyuşturucu içmemin sebebi ortam dolayı, arkadaş ortamından dolayı kurban olduk. Ama şimdi kendimizi topladık, anladık. Çoluk çocuk sahibi olduktan sonra her şeyden elimizi ayağımızı çektik. 2008-2006 yıllarında sadece ot kubar vardı, ekstazi vardı. Genelde yoksullar olur, annesi babası olmayanlar, sokakta kalanlar içer, onlar tercih eder. Tabii keyifçi insanlar, evli çoluk çocuk durumu iyi olmasına rağmen, kötü olmasına rağmen içenler de var. Ondan sonra yıl oldu 2011-2012. O zamanlar piyasaya hep kimyasal sürüldü. Atıyorum bonzai, atıyorum metamfetamin. Şöyle bir şey söyleyeyim, kokainidir, eroinidir, katkılı kubarıdır. 2011-2012'de bunlar piyasaya sürüldükten sonra gençlerimiz harap oldu. Boş inşaat köşelerinde, folyo üzerinde eroin kaydıranlar, damardan vuranlar, morfin yapanlar. Tabii ki onlara semtte belli bir ağırlıkta abilerimiz olanlar gerekeni yapıyordu içmemesi için elinden geleni. Bonzai'den biz bu semtte çok insan kaybettik. Şahsen benim dayım o zaman bundan 5 sene öncesi 20 yaşındaydı. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. İçiyorlar, buralarda dolaşıyorlar. İçmemesi için büyüklerimiz ve biz sevdiğimiz insanları uyarıyoruz. Ama uyardığımız halde devam edenler var, bırakanlar var. Misal ben de 2017'den beri hiçbir şey kullanmıyorum. Zamanında yaptığım suçlardan dolayı, kullandığım maddelerden dolayı falçata denilen bir aletle kollarımı doğradım böyle gördüğünüz gibi. Lif damarlarım koptu, zarar gördü. Burada bu semtte böyleleri çok var. Kendini kesenler boynunu, ayaklarını. Şahsen benim boynumda da bir iki tane var. Onlar da eskiden. Bunları yapmamamın sebebi ne biliyor musunuz? Sadece maddeden kaynaklanan şeyler. Yoksa durduk yere kimse kimseyi kesmez. Benim de isteğim, buradan gençlere sesleniyorum. Yapmasınlar. Ben pişmanım, onlar da pişman olmasınlar. Gençliğini harap etmesinler. Ben bu şekilde bir iş aramaya gittiğimde, bir dükkana girdiğimde camda yazıyor ki eleman aranıyor diye yazıyor. İçeriye giriyorum, işte talep bulunuyorum. Diyorum ki abi benim çalışmam lazım.
Çoluk çocuğum var. Ben bir şekilde ekmeğimi kazanmam lazım, sigortalı bir iş lazım. Dediğim zaman tamam diyorlar ama kollarımdaki kesikleri gördükleri zaman ya kardeşim biz eleman aldık diyorlar. Bu şekilde zorluk çok çekiyoruz. İş bulamıyoruz. Gördüğünüz gibi kağıt topluyoruz. Bu işlerin önüne geçilmesini istiyoruz açıkçası. Kimseye ön yargı yapmasınlar. Cezaevinde yattıkları için or görmesinler. Bu şekilde biz hep dışlandık ama hiç kimseye bu zamana kadar Allah'a şükür boyun eğmedik. Kral olsalar da boyun eğmedik. Padişah olsalar da boyun eğmeyiz. Bizim isteğimiz edepli bir şekilde bir işe girmek, çalışmak. Tabii ki biz de isteriz ama bizim elimizden tutan yok. Bu ülkenin vatandaşlarıyız. Cahil olabiliriz. Zamanında yaptığımız suçlardan pişmanız. Sabıkalı da olabiliriz. Ama bizim isteğimiz sadece ve sadece iş bulup güzel bir şekilde çalışmaktır. En büyük mutluluğum benim eşimin bana bir çocuk doğurması. Dünyanın en güzel hediyesi oldu bana. Dünya tatlı bir kızım oldu. Ellerinizden öper. Dünyanın en güzel en ve mutluluk şeyi oldu benim için. Kızımın ismi Eylül. Daha bir yaşını 7 ay geçiyor. İşe gitmediğim zamanlarda kızımı alıp parka getiriyorum. Veyahut da vesaire dondurmacıya getiriyorum. Vesaire bakkaldan yiyecek bir şeyler alıyorum canı istediğini. Nasıl desem, kızım benim için dünyanın en büyük hazinesi benim için. İşe giderken kızım öpüp de gidiyorum. İşten geldikten sonra baba diye üstüme sarılıyor. Yani bizim yaşantımız da bu şekilde. Kızımın adını ben koydum. Ben daha cezaevindeyken koluma yazdırdım. Burada buyurun bakabilirsiniz. Eylül ismi. Tabii ki helal para. Gayrimeşru parasından zaten hayır göremiyorsun. Yaptığımız işlerden de pişman olduğumuz için bizde haram para yaramaz. Biz sadece helalinden gördüğünüz gibi kağıt toplayarak geçiniyoruz. El arabam burada. Bununla sabah 12'de işe çıkıp akşam saat 8'e kadar mücadele etmemin sebebi bazımızdan tek lokma helal para geçmesidir. Kentsel dönüşümün girmesi normalde evlerin eski bakımından dolayı, depremden dolayı diş dayanıklı değil. Ya bir yandan iyi ama bizim için üzüldüğümüz tek konu mahallemiz, sevdiklerimiz dağıldı. Herkes bir yere gitti. Semtimizi zaten seviyoruz, semtimize aşığız. O yüzden bir taraftan sevinç, bir taraftan üzün duyuyorum. Bu semt yıkıldığı zaman, tabii yıkılana kadar burada kalmak istiyoruz ve öyle planlıyorum. Buraları yıkıldığı zaman ne bileyim buradan memleketime belki Sinop'a gidebilirim. Ailemle güzel bir ev kiralayıp orada yaşamamı sürdürmek isterim. Şöyle bir şey de söyleyebilirim. Açıkçası ben çocuğumun burada büyümesini de istemiyorum. Burası Fikirtepe olduğu için burada çocuklar genelde büyüdüğü zaman biraz sıkıntılı, agresif ve biraz tavırlı olduğu için o yüzden burada büyümesini istemiyorum. Benim tek umudum çocuklarımın ve eşimin geleceğini güzelleştirmek, onlara bir şeyler bırakabilmek, güzel bir adap, güzel bir edep, iş yeri, ev, daire yapmak isterim eğer Allah da nasip ederse. Geleceklerimde bir planım var. İnşallah Allah huzurunda da Allah'ım kurban olayım, Cenab-ı Allah'ım bize nasip eder. Semtimi seviyorum, ailemi seviyorum ve yaptığım işten utanmıyorum açıkçası, gurur duyuyorum. Çünkü evime iki ekmek getirebiliyorsam bu devirden büyük delikanlı benimdir. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Evimiz kira. Fikirtepe'de bir laf vardır. Semt bizim ama ev kira diye. O durumdayız. Sevdiğimiz her mahallede, her köşede bir sevdiğimiz, bir tanıdığımız insanlar. Burada semtte bizi tanımayan yoktur açıkçası. Burada çok gariban var. Burada onlara yardım talep ediyorum. Bir iş bulup çalıştırmalarını istiyorum. Yani bir şekilde bir el uzatsınlar. Sadece bunu istiyorum.